Çok daha güzel şeyler yazılabilir bence. Aynen.
Emanet yeni bölümüyle.
Az sonra Kanal 7 ekranlarında. Bizi izlemeye devam edin.
Bizi izlemeye devam edin.
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Emanet dizisinin oyuncusu Yaman'dan sizlere dizi başlıyor mesajı geldi. Umarım hepiniz izlediniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Emanet dizisinin ünlü oyuncusu Yaman sizlere dizi başlaması hakkında bilgileri sundu. Evet arkadaşlar, bundan böyle de Emanet dizisinin yepyeni görüntülerini biz sizler için sunacağız arkadaşlar. Umarım hepiniz izleyip beğenirsiniz arkadaşlar. Lütfen kanalımızı izlemede kalın. Kanalımızı izlemede kalırsanız bundan sonra da yepyeni görüntüleri sizler için paylaşacağız arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim.